PowerPoint 2010 programında bu konumuzda slaytlara dosyamızdan video nasıl eklenir onu işlemiş olacağız. Mevcut slaytımız açık iken ekle sekmesinden medya grubundaki video komutunu tıklayarak buradan dosyadan video komutunu seçtim. Burada bilgisayarımızda örnek olarak bulunan videomuzu seçiyorum. Eğer istersek başka videolarımız varsa eklemek istediğimiz videoyu seçebiliriz. Çift tıklayarak seçtim. Evet, videomuz eklendi. Video eklendikten sonra çalıştırmak istersek eğer buradan yürüt komutunu tıklayabiliriz. Böylece eklemiş olduğumuz video otomatik olarak çalışmaya başlayacaktır. Eğer ki oluşturmuş olduğumuz videoyu biz kenarlarından kırpabiliriz. Yani bu PowerPoint 2010 ile gelen bir yeniliktir. Videomuz seçiliyken kırp butonunu tıklıyorum. Böylece kenarlarından ve köşelerinden videomuzu istediğimiz ölçütlerde kırparak küçültebiliriz. Tekrar kırp butonuna tıklıyorum ve işlem tamamlanmış oldu. Tekrar yürütürsek eğer videomuz yeni ölçüsünde devam etmeye başlayacaktır. Böylece PowerPoint 2010 programında video ekleme işlemini tamamlamış bulunmaktayız.